Tek bir derslikten ibaret prefabrik okulda tamamlar ilkokulu. Okulun ele avuca sığmayan başarılı öğrencisi o topraklarda. Yani ailesine sahip çıkacak, onları sefalet içindeki köyden çıkaracak, kardeşlere olanak tanıyacaktır. Eğitim almak üzere köyden çıkan ilk çocuktur. Muş'taki ortaokula gönderildiğinde geceleri içten içe annesini özleyip üzülmeye yetiştirmeye devam edecek.
Ki elli sene önce bu memleketten çıktım gittim. Ama benim en çileli hayatım buralarda başlamış. Yani en sıkıntılı. Ee, şimdi arkadaşlar böyle okulları ardı arka arkaya verdiler. Biraz bazı tarihlerde yanlış. Ama gerçeği şu, hiç kolay olmadı. Hiçbir şey kolay değil. Ee, önce istemek lazım. Yani ben ahır süpürüyordum. Amcamın hanımı halen hayatta beni taklit ediyor. Ben diyormuşum ki, ah anneciğim, gelecek sene siz buralarda beni ahır süpürürken görmeyeceksiniz. Ben okuyacağım, adam olacağım. Bir kere önce azim. Yani bana diyorlar ki siz başarıyı nasıl elde ettiniz, bunu nasıl başardınız? Birincisi sözünde durmak. Bugüne kadar hiçbir sözüme geç kalmadım. Hiç geç kalmam. Eğer on dakika gecikirsem diyorum ki on dakika gecikeceğim. İkinci bir meselem var. Şu anda Bursa'dayım, şimdi Muş'tayım. Vefa. Bir kişiden bir çay içsem ömür boyu unutmam. Benim bu hayat serüvenimde bana yardımcı olan insanlar var. Hep önlerinde saygıyla eğiliyorum. Hep düğmemi kapatarak çıkıyorum karşılarına. Hep bir şeyler yapmak istiyorum. Vefa çok önemlidir. Eğer bugün Muş'taysam vefa duygum hiçbir zaman kaybolmadı. Ben de Muşluları çok vefalı görüyorum. Gerçekten sizleri de alkışlıyorum yani. Üçüncü bir şey var. Oradan Muş'a geleceğim. Paylaşmayı çok seviyorum. Eskiden beri. Mesela ben, belki bazı arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım yeni duyacaklar. Yalnız yemek yemesini bilmem. Mesela aç kalırım, bir lokantaya gidip yalnız başıma yemek yediğim hayatımda beşi geçmezdir.
Yapmam yani. Mutlaka paylaşmayı severim. Çünkü paylaşmasan seni paylaşırlar. Paylaşacaksın. Paylaşımcı olacaksın. Buna hep inandım. Kendi halkımızın garibanlığını, durumunu, sıkıntısını, neler çektiğini bilen biri olduğum için her dakikada yardımcı oldum. Her dakika olmak istedim. Doğudaki kurtuluşun tek çaresi var: okumak. Okumadan başka hiçbir çaremiz yok. Diyordum ki hemşerilerim okusun. Bu defa geldiler oraya, çocuklarını okutmuyorlar. Hepsi minibüs aldılar. Şoför oldu. Bizim o köyden hani kaçırıp götürüp okuttuğumuz çocuklar var ya, şu anda burada var, ziraat mühendisi var, işte sağlıkçı var. Şimdi iki bin resmi rakamlara göre iki bin yedi yüz elli, gayri resmi rakamlara dört bini öldü. Yani üçte ikisi öldü. Ülke yıkılır, mahalle yıkılır. Mahalle yıkarsak şehir yıkılır, şehri yıkarsak ülke yıkılır. Onun için benim anneyle ilgili müthiş bir konferansım var. İnşallah ileride belki gelirim, onu özellikle konuşmak istiyorum. Anne toplantıda en az, en az bin tane kütüphanede emeğimiz vardır. Bunu niye anladın? Yani Rusya'dan da gelmedi. Gittim bir doktor abimize, kitapçı dükkanı açıyorum. Siz de yapın. Dedim abi bana bir dükkan buldum. Dedi ki iki yüz bin lira, iki yüz lira. Varto'da Kur'an kursunu ziyaret ettik. Bizim babamın adına yaptığımız bir Kur'an. O kızları gördüm. O çocukları, çocukluğumu hatırladım. Böyle çıkarıyorsun ayakkabını. Pınardan onu yıkayıp yıkayıp pınardan ona su içtiğim olmuş. Onun için biz dokuz kardeştik. on üç kardeşiz. Anneciğim on üç tane kardeş çocuk doğurmuş. Beşi doğal seleksiyona karşı kendini koruyamamış, ölmüş.